Balıkesir'de afetlere hazırlık tatbikatı yapıldı. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı, AFAD personeli ve on beş kişilik Baldak gönüllüsüyle birlikte arama kurtarma tatbikatı gerçekleştirdi. Malzeme ve teçhizat eğitiminin de yapıldığı alanda olaylara hızlı ve etkin müdahale edebilmek adına yapılması gerekenler anlatıldı. Olası afet durumlarında olaylara anında müdahale ederek can ve mal kaybını önlemek için yoğun mesai harcayan Balıkesir Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı öncülüğünde saha eğitimleri devam ediyor. Bu kapsamda Balıkesir İtfaiyesi, Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı personeli ve Balıkesir Dağcılık ve Arama Kurtarma İhtisas Kulübü gönüllülerinin de katılımıyla Şehit İtfaiye Eri Kamil Çağlar Eğitim Merkezi'nde hafif düzey arama kurtarma, malzeme ve teçhizat eğitimi gerçekleştirdi. K dokuz köpeğinin de yer aldığı tatbikatta deprem ve göçük gibi durumlarda yapılması gerekenler uygulamalı olarak anlatıldı.